Selam Jelibonlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Yoğun konser maratonumuz bitti ve üyeler son Las Vegas konseriyle Permission to Dance macerasını bitirdiler. Her sonda olduğu gibi bu konserde hem çok enerjik hem de çok duygu yüklü geçti. Şöyle ki J-Hope konser sonu konuşmasında sahneden Jin'e şöyle dedi. Konserler esnasında tek bir üyenin bile bulunmaması risk olsa da bizler için Jin Hyung'un sağlığı en önemlisiydi. O da pratikler sırasında bile sahnenin boş görünmemesi için elinden geleni yaptı. Bu yüzden herkesin ellerini kaldırıp onun için bağırmasını istiyorum dedi. O bu sözleri söylerken de Jin'in gözleri doldu ve yüzünü saklamaya çalıştı.
다해준 우리 진 형에게 한번 어, 큰 박수와 어, 예, 함성을 해주시면 너무너무 감사하겠습니다.
So I want a big round of applause, a big cheer for
Jin de konuşmasında J-Hope'a hitaben şöyle yanıt verdi. J-Hope benim için güzel şeyler söyledi ama dürüst olmak gerekirse gruba yük oldum dedi. Yedimiz beraber hareket ediyoruz, dikkat etmeliydim, kazara elimi yaraladım diye ekledi. İşte bu yük oldum sözünü duyan Cowboy ise yerinden kalktı ve J-Hope ve Jungkook'a şunu dövmeliyim dedikten sonra mikrofona şöyle dedi. Sen yük değilsin, tamam mı? İşte o an bu sözü duyan Jin'in yüzünde oluşturduğu gülümseme için teşekkürler Tete. Seni güzel kalbinden öpüyorum. Ama duygusallık bitti mi? Hayır. R M'le de ikiye katladı. Gözleri dolu dolu yaptığı konuşmasında ta iki bin on dört zamanındaki Amerika'da sokakta bedavaya konser çağrılarından bahsetti. Şimdi ise bir sır olarak sakladığı şeyi itiraf edip her sabah beş ile altı arası stadyumun etrafında koşu yaptığını ve o zamanları düşünerek şimdi akşam elli bin ARMY'nin burada olacağını düşündüğünü anlattı. Sonra da üyelere gelin sarılalım dedi. J K gibi eminim tüm ARMY'ler o an R M'in gölgesinde olmayı çok isterdi. En son tur kapsamında B T S'le çalışan Amerikalı sanatçılara sahneden teşekkürlerini ilettiler. İşte o anda tüm sanatçılar birden Kore tarzında saygılarını, minnetlerini yere kapanarak gösterdiler. Tabi bizimkiler de karşılık olarak aynısını yaptılar. O an o kadar anlamlıydı ki şu an bile anlatırken gözlerim dolu dolu oldu. Son şarkı ve danstan sonra tüm ARMY'leri selamlayıp en son ayrılırken bile R M'le Jimin tekrardan eğilerek ARMY'lere teşekkürlerini gösterdi. Bu duygusallığın üstüne ise ARMY'leri mutlu edecek comeback haberi sahnenin hemen arkasından duyuruldu. B T S'in yeni albümüyle ilgili detayları videomda paylaştım ama bildirim gelmemiş, o yüzden bu videonun altına da sabitliyorum. Detayları öğrenmek isteyenler o videomu da izleyebilirler. Bir sonraki videoda konserin enerjik kısımlarını da aktaracağım. O zaman Videomu bitiriyorum. Sizlerin de yorumunuzu ve cevabınızı bekliyorum. Hepinizi morluyorum. Hoşça kalın jelibonlar.
Also, watching us online at Live Play, please promise us you're gonna stay with us until the very end, okay? Give us your tiny little finger. I.